Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize selamlar. Şöyle güne biyoloğumuzu vererek başlayalım. Şükür bir tane verebildik. 14 kaldı. Devam edelim. Böyle bir çöldeyken kaplumbağa gördüm. Kesmeden gitmeyeceğim vallahi bunu. Bizim başımıza az bela olmadı zamanında. Böyle bir keselim, bizi de ittirmese. Belki şey atar içinden. Event var. Eldiveni de takayım. Yeşil ejderha fasulyesi eventi var. Belki event item atar. Şöyle kestik. Maalesef atmadı. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bayağıdır pazar çarıma çıktı. Şöyle bir gireyim bakayım dedim. 3 won kadar para olmuş. Şu itemleri hala satamadık. Kaldı elimizde. Bu 15 bloklu kalkan falan satılmış. Bayağı da ucuza koymuştum zaten. Ucuzdan satıldı yani. Böyle artı basmaları falan koydum. Sırf dolu gözüksün diye yani. Bir şeyler satılsın diye. Altı futbol toplarını 10M'den atmıştım. Hiç satılmamış. Yani piyasası 7-8'den biliyorum ama ben 10M'den attım. Belki satılır diye. Pazarımız bu şekilde 3 won kadar bir satışımız olmuş. İleride bir daha gösteririm pazarı. Arkadaşlar şöyle bir dağa geldim. Ben 9 CH'de metin kırdım. Şöyle en son metni sizinle beraber kırdım böyle. Bakalım ne atmış. Yansıtma becerikle atmış. Başka da bir şey yok. Şöyle bir tane hava kılıcı, bir tane öfke BK, bir tane büyülü zırh BK çıktı değerli olarak. Diğerleri kötü. Olsun. İyi bir ganimet elde ettik yine. Ben böyle ara ara metin kırıyorum. Şimdi biraz beklerim. Muhtemelen metinler yenilensin. Gidelim şu BK'ları da bir birleştireyim. Parça sandığı yapayım. Belki güzel bir parça verir ya da hava kılıcı BK verir. Onu da sizlere gösteririm. Şöyle birleştirdik. Bunları da açayım şöyle. Açtım. BK ejderha atışı. Sağlık olsun. Şöyle sizlerle beraber bir tane lanet kitabı verelim. Geçmiyor abi. Vallahi 5-6 tane verdim, sadece bir tanesi geçti. Bir de ata bakayım. Atı da geliştirebiliyorsak geliştirelim atı da. Arkadaşlar atın da varmış. 3 saati varmış. 3 saat sonra yaparız artık. Yapacak bir şey yok. Birazdan daha dağa çıkarım. Biraz daha metin kırarım. En son sonucu da sizlere gösteririm. Hepsini sürekli kestiğim metinleri göstermem size. Direkt sonucu gösteririm. Arkadaşlar bayağı bir dağda metin kırdık. Şöyle artı basma itemlerimizi düşürdük. Epey de bir BK düşürdü. Değerli olarak büyülü keskinlik, ejderha yardımı, bir tane hava kılıcı, bir tane daha ejderha yardımı çıktı.
İşte event başlamış. Güneş özütü. Güneş özütlerini düşürdüm 2 tane. Saat daha 6.30. Daha 1,5 saat daha var. Güneş özütü eventi devam ediyor. Ben şöyle şehre gideceğim. Şu diğer BK'ları parça sandığı yapacağım yine. Belki güzel bir parça alırız yine. Bunları da depoya atarım. Sonra devam ederim metin kırmaya. Arkadaşlar şöyle yolda giderken bir de 9 kuyruk bulduk. Belki event item atar. Keselim şöyle. Sizinle beraber videoda keselim. Kestik. Attım, ruh taşı attı bir tane. Yok. Event item atmadı. Gidelim parça sandığımızı yapalım şimdi. Evet, dandik BK'ları parça sandığı yaptık. Açalım şöyle. Mavi parça çıktı. Bu 1M falan ediyor. Bir tane güçlü vuruş BK. Sağlık olsun, bir şey çıkmadı. Şu diğer BK'ları depoya atalım. Pazar çarımızı alırız, satarız bunları da. Evet arkadaşlar, şöyle safir altyapımız oluşmuş. Şansımız yaver giderse bir tane safir alabiliriz ya antika. Deniyoruz şöyle iki tanesi. Attım yukarı geçti. Attım yukarı geçti. Bu da geçerse geldi mi? Ve geldi. Temizinden 80 BK abi. Attık cebe. Arkadaşlar ben tekrardan dağa geldim. Ve metin kırmaya devam ediyorum. Çünkü boş yani. Hem de event ödüllerinden hiç alıyoruz. Bunlar hiçbir işe yaramaz demeyeyim. Sürgüne çıkacağım. İhtiyacım olacak yani. Bir tane kırmızı bir tane mavi koyduğum zaman bunlar yetecektir bana. Zaten. Şöyle çok fazla hava BK aldım bugün. Yine hava BK aldım. Böyle sizlerle beraber düşürdüğümüz BK'ya bakayım. Bıçak çevirme geldi. Ayözütü çıkmış mı bakalım şöyle. Buz küresini falan da alayım. Satılıyor çünkü bunlar. Maalesef çıkmamış ayözütü bu sefer. Ben böyle yine 9 CH'de de keseceğim. Dolsun şöyle. Dolduğu zaman en son ganimeti göstereyim. Bu arada bugün kastığım artı basmalar bunlar. Yani buz parçası artının tanesi 2M'ye yakın para ediyor. Bunlar da boş geçmeyin, toplayın yani. İyi para çıkıyor buradan. Şimdi videoda bazı arkadaşlar nereden para kasıyorsun diye sorular sormuş. Bu şekilde hem metin kasıyorum hem katta milleti kasıyorum yani. Bir saat saati bir ondan falan öyle o şekilde para kasıyorum. BK düşürüyorum, fasulye düşürüyorum, artı basma düşürüyorum. Bunlar hepsi para yapıyor arkadaşlar. Es geçmeyin, toplayın yani. Ben şöyle doldurayım envanteri. Doldurduktan sonra bir daha girerim kayda. Arkadaşlar şöyle indim dağdan. Kutsama, büyülü keskinlik, hava kılıcı, güçlü beden BK var bir tane güzel olarak. Diğerleri iyi değil. Birleştireceğim diğerlerini. Böyle artı 4 taşlarımız da var. Artı 4 savaşçı, artı 4 artı 4 şaman taşı falan. BC kitaplarını birleştirelim. Güzel bir şey çıkar belki. Gözlükleri de biriktiriyorum. Dediğim gibi hani sürgünde lazım olacak bana.
Böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane mi kaldı? Bunu açalım. Kamuflaj. Böyle kalsın abi bunlar. 3, 6. 4 tane daha BK yapınca bir daha birleştiririm. Bunları da artık pazar çarına aktarayım. Bir pazar çarından satışa çıkarayım. Sonra kata çıkacağım. Katta çar kasmaya başlayacağım. Biraz daha para biriktirelim en azından. Ay ışığı eventine kadar. Bu para aslında bana yeter. Ama hani niye daha fazlası olmasın? Kata çıkayım. Hazır kostümlerimde ateşli kostümde 3 günü varken çar kasacağım. İyice bir paramız biriksin. İleride rahat ederiz. Devam edelim. Arkadaşlar vallahi şu meşhur Pride görevi geldi. Vallahi bayağı da bir hileci var. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Böyle geziniyorum. Kaç tane kalmış? 18 tane kalmış. Şöyle baksanıza her taraf hileci dolu yani. Vallahi bakacağım, yapmaya çalışacağım. İnşallah tek de kabul eder. Bir de vadi, bunu kabul etmezse bir de vadiye gideceğim. İlk baş çölde yapayım. Kabul etmezse bir de vadiye gideceğim. Vadide deneyeceğim şansımı. Gölge metni keseceğim. O şekilde yapacağız bakalım. Bunu bitireyim. Sonra kayda girerim. Bakalım beraber Seyis'e giderim. Kabul edecek mi etmeyecek mi görürüz. Arkadaşlar şöyle bitirdim. Seyis'in etrafına 4 kere dön. Öyle bahsettiler. Şöyle ikinciyi döndüm. Şöyle üçüncüyü dönüyorum. Üçüncüyü döndüm. İnşallah tek atarız da bizi yormaz ya. Şöyle dördüncüyü dönüyorum abi. Dördüncüyü döndüm. Bitirdik. Geldim. Tıkladım. Yok. Aga var ya. Bitirdin bizi. Bitirdin. Yapacağız tekrar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle vadiye geldim. Vallahi vadi iyiymiş ya. Bakın şimdi metni kırayım. Metni kırınca en az 2-3 tane birden azalıyor ya. Tabii şans. İçine hiç çıkmadığı da oluyor. Biraz mesela şu an hiç çıkmadı galiba. Bakalım. Aynen hiç çıkmadı ya. Şansa yani. Ama genelde 2-3 tane çıkıyor. 2-3 tane birden azalıyor. Çöldekinden haydi haydi daha iyidir yani. Bu şekilde azaltıyorum. Bakalım ikinci seferde olur inşallah. Arkadaşlar vallahi ikinciyi yaptım. Gittim Seyze. Köprü taktiği yaptım. Kaydı almayı unutmuşum. İkinci de geçti vallahi. Atımız şöyle 18 level oldu. İnşallah 2 gün sonra. En zoruydu bu. En zoru da buydu zaten. 2 gün sonra artık atımızı askerliyoruz. At skinini alacağım. Çok deli ediyor benim çünkü slotlara takılmak. Çok güzel olacak. Şimdi bayağı da pazara çıktı. Şöyle gidip pazara bakacağım. Epey de bir kasıyor. Heh, pazar da şuradaymış. Allah şunlar gene satılmamış. Bir şeyler satılmış burada. Bir girip bakacağım neyi satılmış. Şu bizim düşürdüğümüz itemleri de koyacağım pazara. Bakalım en son ne olup ne bitiyor gösteririm. Arkadaşlar pazarı şöyle kurdum.
Antika safirimizi koydum şöyle. Düşürdüğümüz taşları koydum. Hava BK'ları koydum şöyle düşürdüğümüz. Büyülü keskinlik vesaire. Unutkanlıklar bunlar kötü unutkanlık yani alınmıyor. Ama atıyorum yani alınırsa diye. Ve buz parçaları ikilisi 4M olacak şekilde. Gerçekten pazarda buz parçası kalmamış. İnanılmaz para ediyor arkadaşlar. Hani ara ara gidin. Buz parçası kasın. Bakın hepsi benim yani. Şu koyulanların hepsi benim. Ben koymasam 1, 2, 3 tane vardı pazarda. Satmıyor. Kimse satmıyor. Çok da satılıyor galiba. İyi değerli yani. Bu buz parçalarını düşürün abi. İyi para ediyor. İşte buz topları, işte buz küreleri, düşürdüklerimiz katil, buz balonu, bu artı basmalar iyi para ediyor. Bunları koydum böyle. Satılır, iyi para gelir buradan da. Yani şu bilezikleri de satsaydık, ayakkabıyı vesaire. Yavaş yavaş satılır bunlar da. Bakacağız. Pazarımızı kurduk bu şekilde. Sağ üst tarafa kurdum. İyi bir para gelecektir inşallah. Haydi devam edelim. Arkadaşlar şöyle çarımız kostümsüz dayanıyor mu diye bir test edeceğim. Böyle gördüğünüz gibi şu anda ateşim 46. Bakın şöyle gidiyorum. Pelerini basıyorum. Can gidiyor. Pot basınca canımız fulleniyor. 45 ateşe çar dayanıyor yani. 580 savunma. Böyle 46 ateşe gitmiyor canımız. Yani ben bilseydim almazdım kostümleri. Bir dahakine artık kostüm almayacağız. Gerçi bir dahakine çarı kasacağız artık. O kostümlük bir olayımız kalmadı. Ama bunu da göstermek istedim sizlere. Arkadaşlar şöyle bir 3 saat falan hatta farm yaptım. Şu şekil 4 deniz kızı sandığı, 3 altın okey, 13 tane gümüş okey çıkarttık. Vallahi güzel oldu drop falan. Gideceğim pazar çarına bakacağım. Eldivenle gitmesin. Pazar çarına bakacağım. Bakalım ne satılmış ne satılmamış. Onu merak ediyorum. Onun dışında 15 tane kutsama falan düşmüş böyle. 500 EP kolye çıktı. Para etmiyor da işte. EP item de yere atılmaz ya. Yeri de atmıyorum yani. Şöyle bir yerin pazar çarını açayım ben göstereyim size. Orada kayda girelim. Buraya geldik bakalım. O bayağı bir satış olmuş bakın. Şeylerin hepsi satılmış fark ettiyseniz. Buz parçalı artıların hepsi satılmış. Buradan çok güzel bir para gelmiştir bize. Birkaç bir şey daha satılmış da ne koyduğumu hatırlamıyorum. Ama buz parçalarının satılması çok güzel oldu. Hatta bakalım şöyle beraber bir daha. Piyasası artmış olabilir buz parçasının. Bir dahakine daha pahalıya koyarız. Aynen bak. Satan yok. Buz parçası kasmak lazım abi. Ha bir de şu şeyleri açalım ya. Deniz kızı sandıklarımız var. Bir karbon fiber daha çıkarırız belki. Şunları aç. Depoda şeyim var benim.
Anahtar. Bir bilgiyi açalım. Vurdum bir tane. Aha. <laughs> Beyler şansa bakın ya. İlkinden karbon fiber çıkarttık. Taş sanatı. Kutsama. Koordinatörümüz işlenmiş. Vallahi karbon fiber müthiş oldu beyler ya. Kendi karbon oltamızı çıkarttık yani. Şimdi depodaki itemleri göstereyim size. 2 karbon fiber, bir olta sapı, bir olta halkan vardı. Sadece işlenmemiş olta yok yani. O da 10M falan zaten. En önemlisi şu karbon fiber 3 tane çıkartabildik. Dolunayı da artı basalım. Artı 9 yapmamız lazım bunu. Artı 6, artı 7, artı 8, 9'a parşömen atacağım ya. Geçmiyor çünkü. Nerede bağlı parşömenimiz? Yandı. Artı 8. Yine yandı. Artı 8 oldu. Şu bağlıyı bir daha atacağım. Bağlıyı da geçmiyor abi. Bak artı 8 oluyor. Artı 9 olmuyor. Heh, oldu. Güzel. Bir bakayım bu kaç? 27 ortalamalar kaç para diyormuş. Bir bakalım size. Artı 9 dolunay. 15 ort falan bunlar. Bir won'a diyorsa iyi ya. Bir won'dan atarız. 25 ortu bir won. Hayır bak 27 ortalamasına bir won atmış adam. Bizimki 29 muydu? 27 bizimki. Tamam bir won ediyormuş. Güzel. Bir de KDP var abi şöyle. Şimdi benim yan çarda Efsun değiştirme var. Yeşil Efsun var daha doğrusu. KDP'ye bir yeşil Efsun atalım. Geldik abi çara şöyle seriden bir tane salladım. 45 ortalama gelmiş midir? 16 beceri. Oha iyi geldi lan. Vallahi iyi geldi. Dur bakayım 16 beceri ne? Kaç paraymış? Taşlar satarız abi. 16 beceri bayağı iyi. Hatta bunda arttırma var mıydı? Arttırma da vardı. Şundan. Hepsi yandı ya. Allah Allah. Neyse. Bakalım. Art 4 taşlı 16 beceri KDP kaç para diyormuş. Evet geldik çarımıza. Şöyle.
Kaç beceriydi bizimki ya? 16 mı 17 beceri miydi? 16 beceri. Bakalım kaç para ediyormuş. 14 beceri art 4 taşlısı 1.5 won. 16 beceri 1.60. Kaç bu neymiş? 36 ort bunlar. 32 ort falan. Tamam ya. 2 won ediyormuş işte. Şunu taşlarım. Atarım 2 won'dan. Güzel oldu. Arkadaşlar şöyle madem şey yaptık. 6 tane taş sanatı vardı. Boşa duruyordu. Şunu art 4 taş basalım. Kırdı mı? Bir daha aldım. Güzel taktık bir tane. Diğerini mi takacağım hakkında emin değilim arkadaşlar. Şöyle bakayım millet ne takmış. Kırmızı. Yani Sura da takabilirim, Ninja da takabilirim. Şöyle VS'lik güzel itemlere millet ne koymuş? 14 beceri 10 yarı. Savaşçı Ninja basmış adam. Bunda ne var? 10 beceri 10 yarı. Oo iyiymiş. Savaşçı Sura. Biz savaşçı Ninja basalım abi. Geliştirmeler. Yeni taşları. Tek de geçer mi? Vallahi geçti. Güzel oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım da hazır elimize almışken şu dolunayı da basalım ya. Bugün iyi geçiriyoruz. Dolunaya da artı 4 taş ekleyeceğim. Canavar kaç para acaba ya? Bu pahalıdır şimdi. Yo çok da bir şey değilmiş. Pahalı değilmiş yani. Ben bir 10M vardır diye düşünüyordum. Vallahi tek attık lan. Kritiğe bakalım bir de. Öldürücü darbe taşı değil mi?
Bu kaç para? Oo, bu da pahalıymış lan. Yani aynı paraymış canavar taşıyla. Beklemiyordum bu kadar. Kırdı. Bu bayağı kıracak gibi ya. Şöyle alalım bir daha. Ben bunu geçireyim öyle gireyim abi kayda. Tamam iyi, çok zorlamadı arkadaşlar. 3 tane harcadık. Geçirdi sonra. Böyle. 27 ort. Bunu atarım 1.5 won'dan. Bunu da 2 won'dan atarım. 3.5 won bize getirisi olur. Güzel kar bırakır. Buradan da iyi para alacağız zaten. Bugün güzel farmladık. Bakalım. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun diyecektim tam. Yakut aklıma geldi. Bugün bu kadar şanslıyken Yakut'a da tek atarsak var ya. Hadi. Abi böyle bir şey olabilir mi beyler ya? İnanılmaz şanslıyız ya. Gerçekten hani varsa bir şey yapalım. Vallahi yapılacak bir şey varsa yapalım, halledelim yani. İtemimize artı mı basılacak? Getirin artı basalım. O kadar şanslıyım yani bugün. Neyse bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir like atarsanız çok güzel olur. Eleştirileri de her zaman açayım tabii ki. Hani varsa eksik noksanımız yorumlara yazarsanız belirtirsiniz. Biz de kendimizi düzeltmeye çalışırız. Ben hem eğlenmek için hem de sizi eğlendirmek için içerik çıkarıyorum. Keyif alıyorum yani bu işten. Tekrardan da çok teşekkür ederim eğer buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.